Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerim. Rümeysa'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Can takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben elhamdülillah iyiyim. Bugün arkadaşlar temizlik yapıyorum ben. Üzerimden de anlarsınız. İki gündür temizlikle uğraşıyorum. Bugün de e, yorganlarımı size nasıl katlayayım onu göstereceğim. Bunları ben e, naftalinledim arkadaşlar. Şöyle ikisini katladım. Göstereyim size de. Yorganımı böyle katladım bu şekilde. Şöyle. Sizlere de arkadaşlar göstermek istedim. E, yerde yapmak istemedim. Yanlış anlamayın. Yatağımın, en uygun yatağımın üzerine buldum. Yatağımın üzerinde yapayım dedim. E, yere de çarşaf sermedim açıkçası. Şöyle bunları bir köşeye alayım. Çok yer kaplamıyor. Gerçekten ben bunu yeni öğrendim. Çok yer kaplamıyor arkadaşlar. Şöyle iki tanesini ben yaptım. Şu an diğerlerini yapıyorum. Şöyle sereyim. Naftalinimi de alayım. Naftalin yerine e, türsül ya, ya da e, sabunu rendeleyip katabilir, şey, serpebilirsiniz. Yeşil sabun şu e, Mustafa Kilisi olanlardan, onlardan katabilirsiniz. Ben böyle naftalin kattım. Kattım diyorum, attım. <laughs> Şöyle arkadaşlar şu ucunu, şu kısmını böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kısmını da böyle. Böyle üç kat oldu arkadaşlar. Şöyle. Şu kısmını da şöyle. Şu e, burada bir tane cep oluştu. Bu cephede cep gibi göze de şu kısmını alıyorum. Şöyle arkadaşlar yerleştiriyorum. Şöyle göstereyim.
Böyle arkadaşlar yorgan katlamam da bu şekilde. Bir, bir diğer bir tane daha yapacağım. Bunu da göstereyim size. Yorganımı bu şekilde katladım. Gerçekten çok güzel. Yer kaplamıyor. Bozulmuyor da. Şöyle bunu da bir köşeye alayım. Tekrar bir tane daha getireyim. Evet arkadaşlar, bu yorganımı da serdim. Şöyle buna da naftalin koyacağım. Şimdi bir de türsül getireyim. Bir de türsül koyacağım. Bu gitmedi. Şöyle arkadaşlar türsülümü de getirdim. Bunu da şöyle türsülümü de attım. Fazla gerek yok. Şöyle arkadaşlar tekrardan sizlere göstereyim. Bu şekil. Türsülde nasıl iyi koktu. <laughs> Bu şekil arkadaşlar. Şimdi şu kısmını şöyle getiriyorum. Üç kat oldu zaten arkadaşlar. Burada görüyorsunuz cep gibi oluştu. Bu kısmına da böyle burayı alıyorum. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yorganımı da böyle katladım. Çok güzel oldu. Bunu da alayım bir köşeye. Şimdi diğer e, model şeyime geçelim. Katlama yöntemine geçelim. Evet arkadaşlar şöyle e, türsülümü atıyorum.
Şöyle. Zaten şu uç kısmından arkadaşlar biraz katladım alt tarafına. Şöyle bu şekilde bunu bu tarafa getiriyorum. Böyle arkadaşlar. Şu şekil bu kısmından katlayarak bu kısmından katlayarak getirdim. Şimdi şu alt kısmındaki olan yeri şöyle aldım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, bu şeklimiz de hazır. Bu biraz gevşek oldu da. Neyse, bunu tekrar bir daha yapalım. Bu şeklimiz de böyle arkadaşlar. Şimdi bunları ben gardırobumun üzerine yerleştireceğim. Ee, size de şu gardırobumun üstünü göstereyim. Şöyle canlar, şu gardırobumun <clears throat> üzerinde iki tane komodinim var. Onları dün koymuştum. Keşke de koymasaydım. Onları niye oraya koydum? Çünkü Mustafa e, kulplarından asılıyor, üst üsteydi. Yerim dar yatak odamdan. Mustafa onları asılıyor. O yüzden ben de çareyi orada buldum. Ee, üzerine falan düşürür diye. Oraya koyduydum. Zaten içleri boş. Ee, kullanmadığım malzemeleri koydum içine, kaldırdım oraya. Ee, onları da Allah izin verirse şimdi indireceğim. Bu e, katlamış olduğum yorganlarımı oraya yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdi hep beraber buyurun gelin yerleştirelim. Evet can takipçilerim, yorganlarımı katladım. Böyle de yerleştirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Burçlar vardı arkadaşlar ama benim şu e, gardırobumun kapağı sürgülü olduğu için burçlar sürgüye takılmış, ben de görmemiştim. Takıldıkça bir o yana bir bu yana çektikçe yırtılmış. En kısa zamanda bir burç alıp içine koyacağım.
Şimdi idarelik böyle koydum. Çok güzel oldu. Şöyle de arkadaşlar şu komodinimi de şu karşıya koydum. İkisini artık Mustafa'yı bu tarafa koyma, e, bu tarafa salmamaya uğraşacağım. Kapısını örteceğim artık. Size de yorumlarınızı bekliyorum. Ben burada dar oldu gibime geldi ama inşallah güzel olmuştur. Çünkü en uygunu bura. Buralarımda perde var, şu camlarımda. Burayı da böyle koydum arkadaşlar. Sizlerden de yorumlarınızı bekliyorum. Böyle de gardırobum. Şu görmüş olduğunuz yerde banyom. Gizli banyo. Daha kapısı da takılmadı arkadaşlar. İnşallah kışa girmeden de onu da taktırabilirik. Şöyle de canlar. Yorganlarım. Gardırobum. Böyle arkadaşlar, sizlerden de yorumlarınızı bekliyorum. Olmuş mu, olmamış mı? Bugünkü videomun da <laughs> bugünkü videomu da ayıcığımla kapatayım. Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere yorgan nasıl katlanır, nasıl muhafaza ediyorum yorganlarımı, ee, nasıl e, katlayıp kaldırıyorum onları göstermek istedim. Bir de yorganlar güvelenir arkadaşlar durdukça. Bir de onun için çare ya e, dediğim gibi ya naftalindir ya e, sabundur. En iyi, yani en şöyle iyi olsun diyorsanız arkadaşlar sabun şu Mustafa Kilis'ten kullanabilirsiniz. O daha güzel. Ama o yoksa evinizde normal sabunlardan da rendeleyip atabilirsiniz yorganlarınızın arasına. Türsül, türsül de iyi olur. Anneannemgil falan hep halılarına falan güvelenmesin diye türsül atarlar. Öyle katlarlar. Türsül katabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Buradan da selam olsun herkese. Türsül katabilirsiniz. Sabun, naftalin. Üçünden birini atabilirsiniz. Ben naftalin attım. Denemek amaçlı birkaç tanesine de türsül attım. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese hayırlı Ramazanlar. Kendinize dikkat edin. Yeni yeni videolarımda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar herkese.